Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte araba videosu çekeceğiz. Başlamadan önce kanalımıza abone ve bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Arkadaşlar, biliyorsunuz bu yeşil araba vardı. Şimdi beyaz araba aldık. İkisi de Lamborghini. Arkadaşlar bakın, arka camı normal. Farkları böyle, bu birazcık daha uzun. Ön camları birazcık daha böyle şey. Bu da birazcık daha alta doğru geliyor. Sonra bu birazcık daha böyle, şu arkası birazcık daha yaygın. Şu arkası birazcık daha böyle dik. Mesela farklarına bakalım. Farklı tekerleklerin böyle birinin sarı birinin siyah. Sonra başka mesela bunun şurası var ama bunun yok. Başka ne var? Fark. Mesela bunun bu camının bu detayı var. Bu camının bu detayı var. Mesela bunun bu yanları var. Ama bunun yok. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.